İzleyicimizi bekletmeyelim. Hemen sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hoş geldiniz. Aydın selam ediyoruz. Aydın hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Yayındasınız şu anda, buyurun.
Ya ben Aydın'dan arıyorum da hocamıza soru soracaktım.
Buyurun.
Bu arada hayırlı cumalar.
Teşekkür ederiz. Buyurun hocam, duyuyor sizi, buyurun.
Ee, öldüğümüz zaman selamımızı duyuyor muyuz? Ve öldükten sonra da ezan sesini duyuyoruz mu? Bir de ben namaz kılıyorum da namaz kılıyorum.
İkinci soruyu duyamadım. İkinci soruyu, ikinci soruyu duyamadım hanımefendi.
Öldüğümüz zaman, öldükten sonra ezan sesini duyuyoruz mu?
Tamam.
Bir de namaz kılıyorum ben. Namazı kılarken gelmeyecek şeyler aklıma geliyor benim. O namaz kabul olur mu?
Evet.
Veya öyle hani aklıma gelmemesi için neler etmem lazım?
Vesveseye kapılıyorsunuz namazda.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. İki soruyu not aldık. Selam ediyoruz Aydın'a. Lütfen cevabı televizyondan takip ediniz. Evet hocam, öldükten sonra diyor selamımızı duyar mıyız? Sela duyar mıyız?
Sala, yani sala nedir sala?
Ezan duyar mıyız?
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Salat sana, selam sana ey Allah'ın elçisi. Salat sana, selam sana ey Allah'ın sevgilisi. Salat sana, selam sana ey gelmişin ve geleceğin bir tanesi. Bütün e, peygamberlere salat olsun, selam olsun. Es-salanın manası budur. Memleketimizde de e, ey ahali filan oğlu filan vefat etti denilecek yere e, böylece peygamberimize salatü selam getirilir. Ve memleketimizin kültürü de bu, böyle toplum da anlar bunu. Ben Batı Trakya'ya gitmiştim. E, merhum Mehmet Emin Ağa'nın cenaze namazını kıldırmam için devletimiz göndermişti buradan beni. Ama cenaze namazını kıldırmaya daha epey vakit var. Bu boş zamanı değerlendireyim diye. Orada bir vadi var. Orada kırk tane köy var. Bir, bir, birisine gideyim dedim. Gittim. Bir sala, ver, sala verdirdik. Tarladaki işi gücü kadın erkek bıraktı geldi, camiyi doldurdular. Biz de vaaz yaptık. Arkadaşlarım vardı yanımda. Onlar da ilahiler okudular.
Çektik biz şehire geldik öyle. Yani demek ki e, böyle bir vaaz olacağı zaman yahut cenaze olduğu zaman sala, sala verilir. Salanın esas anlamı Peygamber Efendimiz'e salat ve selam.
Selam.
İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah ve melekleri Hazreti Muhammed aleyhisselama salat eder, selam eder. Ey müminler, Allah'ın ve meleklerin salat ve selam eylediği sevgiliye siz de salat edin, siz de selam edin.
Siz de selam.
O yüzden demek ki sala verilir. Peki bunu duyar mı diyor.
Ölen kimse bunu duyar mı diye soruyor.
Ölen kişi bunu duyar mı? Ölen kişi değil, bunu da bakın Peygamber Efendimiz buyuruyor ki şu anda ayak seslerinizi bile duyar diyor. Defnedilen bu cenaze ayak seslerinizi bile duyar. E Peygamberimiz mezarlığa varınca Esselamu aleyküm dara kavmin müminin. Müminlerin yurdu, size selam olsun. Size de bize de Rabbimden afiyet dilerim. İnşallah biz de Bedir Savaşı'nda o Ebu Cehiller, yani kurt kuş, bak onlara bile merhameti var Efendimizin. Hep meydanda ölüleri yatıyor ama öyle olmasın, kurt kuş parçalamasın diye bir kuyuya topluyor ve onlara sesleniyor. Allah'ın vaat ettiğini biz gördük. Siz de gördünüz mü? Ya Resulallah, bunlar duyar mı? Duyar ama cevap veremez buyuruyor.
Duyar ama cevap veremezler.
Cevap veremez diyor.
Allah Allah.
Evet.
Hocam ikinci sorusu izleyicimizin, namaz kılarken normalde aklıma gelmeyen şeyler geliyor, vesveseye kapılıyorum diyor. Bundan nasıl kurtulabilirim? Aslında hepimizin yaşadığı şey. Namaz esnasında aklımıza gelenler.
Tabii huşu, yani namaz kılarken huşulu olmamız. Huşu ne demek? Allah'ın huzurunda olduğumuzun idraki, irfanı. Ama buna rağmen hain şeytan tabii namazımızdan çalabilmek için ha yani namazdan sonra bak filan yere gidecektin, e bugün şunu yapacaktın filan gibi olmadık şeyleri bizim hatırımıza getiriyor.
Rahat durmuyor.
Bir yere Muhsin Bey arılar çok girip çıkıyorsa neye işarettir? Orada ya bal vardır ya da çiçek vardır. Yani şeytan durmadan bizim aklımıza olmadık şeyleri getiriyor. İman balımıza talip, iman çiçeğimize talip. Bundan dolayı biz kaygılanmayacağız. E, ya benim namazım namaz olmaktan çıkıyor ya. Allah Allah. Allah'ın huzurunda değil de aklıma gelmedik şeylerle meşgul oluyorum.
Namazı terk etmeyeceğiz yani.
Ya, ya terk etmeyeceğim. Terk etmeyeceğim ama yine de azmedeceğim bunlardan kurtulmak, Rabbimin huzurunda olmanın idrakini yaşayacağım.
İnşallah. Peki bir video sorumuz var, görelim.
Gelsin hocam. Benim babam otuz sene öncesi vefat etti. Dedem de beş ay öncesi vefat etti. Dedemden bize miras kaldı. Bankada bir miktar para, tarla, ev. Ama bankadaki para faize yatırılı. Dedem de yıllar önce insanlara faizle para veriyormuş. Ama ana parası da varmış. Ben bu para mirası alayım mı almayayım mı? Çalıştığı para da varmış içinde ama insanlara faizle para da veriyormuş. Şimdi ne yapayım acaba?
Evet, e, dededen miras kalmış. Bankada para var diyor, tarla var, ev var. Ama bankadaki para da faizli durumda diyor. beş ay önce vefat etmiş, Mevla rahmet eylesin. Şimdi ben ne yapacağım? O parayı alalım mı almayalım mı? Faizli para.
Mirasın tamamı gasptır, hırsızlıktır. Böyle olduğunu düşünelim. Sahipleri biliniyorsa onlara verilmeli. Bilinmiyorsa fakirlere veya hayra verilmeli. İkinci bir alternatif, mirasta helal haram karışık ve biri birinden de ayırt edilemiyor. Hangisi helal, hangisi haram ayırt edilemiyor. Mirasçıların paylaşması caiz mi? Caiz. Maddi durumu müsait olanlar almamalı, fakir veya hayra vermeli. Evet, ama müsait değil, maddi durum müsait değilse onlar da alabilirler.
Hmm. Bu ikinci saydığınızla ilgili değil mi hocam? Yani paranın bir kısmı helal, bir kısmı haramsa ihtiyacı olan kullanabilir.
Tabii tabii. Evet.
Ee,
İhtiyacı olmayan kullanmamalı.
kullanmasın, fakirlere, ihtiyaç sahiplerine versin diyorsunuz.
Evet, tamam.
Evet.
Tamam efendim.
Teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim. Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Hocam, damadım şehit olaraktan oruç oruç öldü, yoldan geçemedi. Şehit mi değil mi onu söyle.
Ee, izleyicimizin damadı trafik kazası geçiriyor hocam ve o esnada oruçlu. Şehit midir değil midir diye soruyor.
Yani trafik kazasında herhal ihmale kastı söz konusu değildir umarız ki. Üstelik de oruçlu ve eğer böyle bir ihmale kastı düşünülemez. Bize hüsnü zan etmek gerekir. Öyle olunca şehit olmuştur inşallah.
İnşallah. Mevla rahmet eylesin. Ee, Uşak'tan sevgiler demişler. Uşak biz de selam ediyoruz. Tokat Turhal'dan selamlar. Hocamızın ellerinden öpüyorum demişler.
Estağfurullah.
Selam ediyorlar. Tokat Turhal bizden de selamlar. Almanya'dan e, Hava Uyanıkoğlu, e, gurbetten size sevgiler. Cumanız mübarek olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.